Şu anda hava çok güzel. Dolunayın şavkı denize yansıyor. Deniz çok berrak. Saros Körfezi'ndeyim. Bir arkadaşımın tatil köyündeyim. Çevresi yeşilin her tonu ile kaplı ve her yer sessiz. İnşallah bir gün buraya gelirsen şayet, lütfen burada duygularını dinlemeni isterim. Bir gün İstanbul'dan kaçıp yalnız kalmak istersen buraya gelmeni isterim. Sahibi arkadaşımdır. Doğanın dokusuna dokunulmadan ağaçlarıyla kaplanmış muhteşem bir tesis. Haritaya bakarsan internetten zaten burada bir tarih kokusu var. Hepimizin sevdiği aslan yeleli, gök gözlü, dünya tarihine damgasını vurmuş Türkiye'nin ilk bozkurtu olan devletimizin kurucusu ve onunla birlikte Gelibolu Yarımadası'nda milletiyle dünyanın kaderini değiştiren bu yeşillikler içinde onların anılarını ve kokularını bu bahsettiğim tesiste hissetmek, o döneme dönmek ve aynı anda bugünü yaşamak inan bir başka duygu. Ben sana masal anlatmadım. Çünkü masallar dede külahıdır veyahut şehir efsanesidir. Görmek ve hissetmek gerçeğin ta kendisidir. Yani burası gerçek. Burada bir insanın yaşadığını hissettiği, yarımadadaki gerçekleri bir asır evvelki aynı duyguları ile dile getirmesi.